Merhabalar dostlar. Kalburcu köyünden tüm dostlara selamlar, sevgiler. Kalburcu köyünde Körfez'e bağlı Kocaeli'nin Körfez ilçesinin e, Kalburcu köyünde bir eve rastladım. Bahçesinde renkli renkli çiçekleri görünce dedim bunu dostlarımız da görmeli. Horoz ibiklerinin çerçevesinden, perspektifinden şöyle sakız sardunyalara ve çok farklı kadife çiçeği var. Güller çok güzel, kasım patıları ve yıldızlar. Harika yıldızlar, doğal hakiki yıldızlar arkadaşlar. Şöyle güllere bir kadraj tutup sardunyalara doğru geçeceğiz arkadaşlar. Harikalar. Gülün şekli çok hoş. Rengi çok tatlı. Bakar mısınız? Nasip kısmet arkadaşlar. Evet. Uzun yıllar Gebze'de kaldık, yaşadık. Ama buraları bilmiyoruz. Böyle bugüne nasip oldu. Gelmiş olduk. Sarı gülün şu güzelliği de muhteşem. Evet, sakız sardunyalara şöyle bir de şey çekmişler. Branda çekmişler. Önünde orada başka birçok güzel bitki de var. Ama şu anda en dikkat çekenler sardunyalar. Şöyle kasım patıları. Onlara ineceğim ama sardunyalar beni çekti arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzeliz, ne kadar güzeliz arkadaşlar. Evet, bu Kalburcu köyü, e, köyünü diyelim ilk kimle duydum? Yine ta, sıkı takipçimiz Sevinç Hanım var. Kalburcu köyünde, yani o civarlarda böyle yazlık evi var kendisi. Onun vesilesiyle ilk duymuştum. E, sonrasında merak ettim. E, inşallah onun da bahçesini sizler için görüntüleyeceğim. Yeni yeni e, yapılanmakta bahçesi, e, çiçeklendirmekte. Bakın bir e, Paskalya kaktüsü tomurcukta. E, hakiki pa- Paskalya arkadaşlar. Yılbaşı değil. Hani yılbaşıyla karıştırıyoruz. Şöyle biraz daha başka bitkilere doğru kadrajımızı alalım. Evet, taflan. Şu domates ama bir farklı tipi var. Biberler, oksalis, şebboylar geliyor. Şöyle kadifeyi göstereceğim farklı. Ee, Sedum Palmer. Ah şu ne güzel açtı geçti değil mi? Ah ah muhteşem değil mi? Sedum Siobeldi. Bir dakika. Sedum Siobeldi var. Bir tane var. Karıştırıyorum bazen isimlerini. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliği tahayyül ediyor musunuz? Muhteşem olur pembe. Şu anda geçmiş. Ve Kasım patı zamanında orada lilyumlar açmış, solmuş. Şimdi diğer Yine bakalım diyorum arkadaşlar hemen. Şöyle es geçmeyelim şu güzellikleri. Sarı gül harika ve
Mahalle annemizi de çek bak.
pembeli gül çekeceğim teyzemi, teyzem.
Çekecek misin abi?
Teyzem ben şöyle, teyzem de renkli renkli. Evet, buranın sahibesi. Güller gibi. Evet, insan güzel olursa etrafı da böyle güzel olur. Evet, bahçede meyve ağaçları var. Çeşitli çeşitli sebzeler var. Yetiştiriyor bir taraftan. Ve hatta karşılaştığımız zaman da gördüğümde ilk gübre taşıyordular. E, bahçeye sereceğim dedi. Evet, bakmadan olmuyor. Ben de size bu gülleri göstermeden olmuyor tek tek. Hepsi çok güzel. Evet, şimdi bahsettiğim kadife çiçeğini arkadaşlar size söylüyordum. Bu kendi içinde birçok türleri var.
Ha, dur çekme maşallah maşallah.
Ama genelde hani bordodan tutun sarıya kadar turuncu,
Tamam çekme sen hanım.
Bak hepsinin adını soyadını da biliyor, akrabasını nereden geliyor.
açık renkte.
Herhalde akrabası onların değil mi?
Çok güzel. Evet, akrabası evet. <laughs> Ay teyze. <laughs> Hani çiçeklerin türleri var diyorum ya, şimdi biraz da dalgaya alıyor Harun Bey. Harun Bey burada. Ay çok güzeller.
Dün zaman bir ünlüler vardı. Duydun mu? Ünlüler. Dalgıcıda.
Yok, ne ünlüsü?
Ünlü sanatçılar vardı.
Kim o?
Ne bileyim ben, bir sürü sanatçı vardı.
Ay evet arkadaşlar, bakın bilmiyoruz, Kalburcu'yu yeni duyduk ama ünlüler de burada, sanatçılar, ünlüler de geliyormuş buraya.
Ünlüler var ya, bir geldiler bir benim bahçe bir kapladılar ki böyle. Televizyona çıktı o.
Öyle mi?
Ah biz geç kalmışız ya teyzem. Bence sen de ünlü olacaksın şimdi.
Yok be, ben ünlüsü, ben yaşlanmışım da ne
<laughs> Ah
<laughs>
yapacak ünlü be.
ah.
Boş ver.
Yani teyzeciğim en güzel sanatı döktürmüşsünüz Rabbimin, Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani bu da bir sanat, en güzel sanat, doğal, düşündüren.
Etrafı kaç yaşıma gelmişim ben.
Ama valla şunu söyleyeyim ben.
Değil mi Harun Bey? Alıyorum seni de.
E, teyzem üstü zaten rengarenk.
Çok
Yok.
Ama
güzel, çok tatlı.
<laughs>
gö- gönlü de rengarenk. Çünkü o gönül güzelliği bahçeye yansımış ya.
Evet. Bahçeye yansıtmış.
Siz ikiniz nesiniz?
Evet. Eşim, he, karı
Eşin mi?
Ve
kocayız.
Ha işte onu soruyorum ben.
<laughs>
<laughs> Ondan dedim soruyorum ben dedim.
şimdi, şimdi bizim hanım çiçeklere meraklı olduğu için çekiyor.
Vallahi açık böyle yapamıyorum ben.
Burayı görünce de çok çok şey oldu ama gerçekten çok güzel bir bahçe.
Harun anlatıyor niye çekiyor diye. Evet, siz güzel dostlarımıza.
Çok güzel de güzel bir
Şimdi teyzeciğim bu videoyu ta bak Amerikalardan, e, işte ta uzak doğudan, tek tek söylemeyeyim, Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, Kanada'sı, e, Türkiye'nin her bir köşesi, Adana'dan, hep Adana geliyor aklıma, Artvin'den, Ordu, Giresun.
Ha neyse, neyse niye? Ey Allah'ım.
Şimdi hepsini sayamam yani.
Ha. Tamam mı?
Oralardan seyreden e, dostlarımız var, takipçilerimiz var.
İyi bak ne güzel, iyi bir şey.
Evet, iyi bir şey değil mi teyzeciğim?
Ama siz ikiniz ne güzel bir, bir böyle denk gelmişsiniz.
Anlaşmışız değil mi? Bak bak Harun
Biz var ya, Edi ile Büdü gibi, tamam mı?
Biz de öyle dedik ama
<laughs>
Harun Edi ile Büdü diyor.
olmuyor artık, yok.
Muhalle Hanım, Muhalle Hanım, teyzemizin beyi bir ay önce rahmetli olmuş.
Ay ciddi misiniz?
Evet.
Abi benim gitti işte bir ay olacak salı günü.
Ee, bir ay
kırk gün olacak.
Ah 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 ay.
kırk kırk.
He.
Pazar günü okuması var.
Gerçek.
Pazar günü okumasına geliyorum camide.
Ee,
Ay canım ya. Ay Allah mekanını cennet etsin.
Pazar günü. Ben böyle işte daldım.
Sabır diliyorum. Ay çok yakınmış.
Ya.
Ay.
biz de öyleydik diyor.
İşte nasip. Ah ah.
Bizde de öyle eridi büdü gibiydik diyor ama işte kader işte ya.
Ay canım ya. Ay canım ya. Ay Allah sabır versin teyzeciğim ya.
Hayat. Allah gani gani rahmet eylesin.
Mukadderat diyoruz ama yani tabii ki kolay değil bu acıyı yaşamak, ancak başa gelince.
Çok zor. Çok zor oluyor.
Zor tabii zor. Allah kolaylık versin.
Allah mekanını cennet etsin.
Böyle zaten tayfa kalabalık da.
He.
Tayfamız kalabalık yani benim. Tayfa burada kalkınca kalabalık ya. Geliyorlar gidiyorlar.
E işte ne kadar güzel. E zamanında ekmişsin, şimdi biçiyorsun.
Ay arkadaşlar şimdi üzüldüm ya. E, ev sahibisi, eşi teyzemizin bir ay oluyormuş vefat edeli.
Bugün geldik oradan gidiyor bak bir öldü.
Allah sabır versin ya. Şöyle, şöyle bakın, e, Sedum Seobeldi.
Darıca merkezde mi oturuyor? Darıca şey yapacağım.
Bu yarı yarıya yine renkleri duruyor.
Ee, şey biliyorsun. Ne, e, Darıca'nın o adayı biliyorsun değil mi?
Gerçekten muhteşem olmuş maşallah.
Adayı. Adanın hemen e, yanında Finish Burası sitesi var.
Ah teyzeciğim ay.
Yeni şey yaptılar oraya. Köfez park yaptılar.
Evet, bu begonya doğal, kışa dayanıklı, dışarıda dış mekan bir begonya, Cezayir menekşesi ve oksalis.
Postanenin neresi? Hı. O da öyle candan.
Şöyle şurada bir begonya var.
Candan sağ diyor. O da otobüse gidiyor ya.
Ee, çok güzel. Yeni aç, açtı dedi.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Başka bir tarafta var. O daha önce açmış, solmuş ama şu güzelliği.
Oradan tekrar bir sağ yapıyor. Ana zirvesine çıkıyor.
Şöyle yakına gideyim ya. Madem çekiyorum. Evet, bunu yakından göstermeliyim size. Şöyle harika bir güzellik arkadaşlar.
Bazı çiçeklerin çok değer, o biliyor. Normalde.
Bundan aslında can çiçekçilikte var. Aldım dal. Herhalde tutmadı.
Ne o? Küpeli mi bu hanım o?
Belki tutar, bir yerlerden sürpriz yapar. Bu bir tür begonya, kiraz begonya mı?
Böyle çiçek işte
Böyle bir şey diyorlar ya da lale, lale tarzı.
Şeyler ne diyor ben de bilmiyorum.
Ee, kenarları yalın kat.
Aynı bunlar bak.
Bakın e, gelin damat gibi, hani kimi katlı kimi yalın kat.
Aynı bu da öyle. Bu biraz yaşlı. Bu aynı.
Şöyle bakın arkadaşlar, harika bir güzel.
Ama şurada çiçekler var.
Bakın benim sevdiğim hurma.
Bunlar yine değişik çiçekler.
Benim bahçemde var bundan. Ah teyzeciğim ya.
Bunun başka türlüsü vardı.
Böyle bir bahçe. Şimdi bahçede yıldızlar muhteşem arkadaşlar. Yıldızları göstereceğim size. Evet, şimdi böyle kapalı bir alandan, bahçeden, alandan girdik.
<laughs> Başka kapısı burası ha.
Daha doğrusu ha, kapalı. Evet, bahçe. Dur orada teyzem, dur. Bakın böyle. Yani kapı olarak kullanılıyor ama kapalı bir alan. Teyzeciğim geliyor böyle. Bu da Trabzon hurması. Öteki hurmadan da gördüm orada. Ben onu severim.
Ha şu küçük onu var orada.
He he, küçük, evet. Ben de ondan ektim tohumundan. Dur bahçeni de şey yapmayayım. Naneler, maydanozlar. Şimdi şunları soracağım ben teyzeciğim.
Ana oğlum.
Şu şebboylar ne renk açıyor seni?
Bunlar mor açalar mor içinde.
He. Mor. Oo, çok güzel. Ben de genelde pembe açıyor.
Pembesi de var onda da pembe.
Şöyle basılıyor mu? Ektiniz mi buraya?
Boş yer, boş yere bas, boş yer.
Şu boş yere değil mi?
Ha, boş yere bas.
Heh, tamam. Şimdi ekilen yerlere basmayayım diyorum. Bakın kadifeler devam ediyor. Tek renk.
O da başka türlüsü, bak sen değişik.
Sarısı, heh, açık sarısını gösterdik. Horozibikleri de burada. Bakın böyle meyveler de var. Ceviz var. Ee, aslan ağzı var orada. Şöyle.
Aslan ağzı, yıldızlar çok güzel. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Bakın bu aslan ağzından ben size bahçemde de gösteriyorum. Bunlar bizim doğal türlerimiz arkadaşlar. Aslan ağzı, şebboy, yıldız doğalları. Harika. Teyzem de çok doğal. Bakın puzzle'lar bir şeyler yapmış. Biberler. Şöyle şu yıldızlara bir geçelim. Bunu artırmış arkadaşlar. Bakın. Ay çok güzel. Çok güzel. İki renkli, çok alımlı duruyor maşallah. Genelde seralarda bodur türleri var. Bodurlaştırıyorlar çünkü her yere sığsın diye. Bakın bu da çok hoş, katlı bir tür, turuncu renginde. Ve burada mis zambakları görüyoruz arkadaşlar. Yarı gölgede güzel oluyor. Bu da yıldız ama açmamış, kasımpatı var. Aynı sefalar var. Şöyle bakın, portakal nergisi denilen. Şimdi ben buraya e, video çekmeye mi geldim? Hayır. Biz bir şey için geldik bu taraflara. Şöyle dikkatimi çekti hemen dışarıdan. En son oradan bitireceğim arkadaşlar. Nasıl görünüyor, nasıl fark ettim, dikkatimi çekti, geldim. Sonra teyzemle tanıştık. Şöyle bir bakın kenarlarda. Bunları dışarıdan gördüm işte. Yıldızlar, kasımpatıları. Bakın bu açtı geçti aster. Kocaman. Ne kadar güzel olmuştur açtığı zaman. Biliyorsunuz aster çok alımlı, güzel bir çiçek. Toplu olarak açtığı için çok göz dolduruyor. Ee, şöyle bakalım. Şimdi çiçekleri tanıyorum da bazen şöyle dilimin ucunda derim ya, denilir ya, öyle oluyorum. Şöyle bakın. Ah çok alımlı ya. Bunun rizomundan teyzem bana verir mi acaba? Aa dur bakayım, arabada dal vardı, ben teyzeme vereyim. Şimdi geldi aklıma. Bir şey alırken hemen vermek geliyor aklıma çünkü. Evet, kelebek çalısı dalı, bir çiçek dalları. Ah Harun Bey. Geliyorum dur. Arabada dallar vardı ya, çiçekler. Getir onları, bak kime vereceğiz onları. Ve hepsini. Hepsini getir, hepsini. Meksika petunyası, e, kelebek çalısı, bir de özel bir tür var, Lespedeza. Şimdi artık budanacak çünkü arkadaşlar. E, o değerlensin arkadaşlara. Hani ulaştırabildiğime daha doğrusu. Belki birine veririm diye arabaya koymuşum. Şöyle güllere bakın. E, yıldızlardan ayrılamıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi şuna baktım, bu e, ya niye çıkartamıyorum? Bildiğim bir çiçek ama bakın böyle çok seviyorum. Şimdi bildiğim ama çıkartamadım. Papatya mı? Bir tane papatya vardı, ona be- benziyor. Buralarda bakın çiçekler olabilir. Evet, aster muhteşemdir. Şöyle ama şu anda kötü bir durum görüyorsunuz. Ee, yine orada yıldızlar. Şöyle geçeyim o tarafa. Harun Bey.
Kaz ayağı mı? Şu, bu. İşte diyorum tanıyorum. Nereden tanıyorum? Bunu e, sebze için yetiştiriliyor. Aynen teyzem. Ah benim Kezban teyzem geldi aklıma. Benim taşındığım yerde komşumuz vardı. O. Ondan duydum. Bakın burada da. E, o ondan börek yapıyordu. Ah teyzem bana da getiriyordu. Ah Allah rahmet eylesin. Rahmet istedi arkadaşlar. Aynı safa. Şöyle bakın. Aynı safalar burada. Bir ceviz var. Evet bu yıldızlar çok güzel arkadaşlar. Çok doğal. Şöyle bir kasımpatıları da yakından çekeyim. Bakın doğal eski tarz bahçeler. Bunlar başka bizi çocukluğumuza getiriyor. O yüzden başka anlamlı arkadaşlar. Evet lahana dedik ya, azmanı. Evet ben azmanı diye biliyorum. Çok güzel kavruntusu oluyor. Teyzem de böyle, teyzemi alayım diyorum ya. Güzel teyzem. Kendisi güzel. O yüzden bahçesi de böyle etrafına yansıtmış. Şöyle kasımpatılara bir de dışarıdan bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bakın sarı renklerini paylaştırmış. Bakın bizim şey var burada. Ee, bilirsiniz bunu, mahmuz çiçeği. Şöyle. Evet teyzeme söyleyeceğim. Bakayım bana verecek mi bundan, verebilir mi? Rizomundan, patatesinden, solmuş olanlarından. Hem onun hatırası olur. Bakın bunlar kasımpatı tabii ki. Güller. Hepsi aynı anda açmıyor. Ah bir de kokuyor ki. <laughs> Gübreler yeni geldi ya arkadaşlar. E öyle çekmeden olmaz. Kokusunu çekeceksiniz. E, gübre, gübre, e, gübreyle verimli oluyor. Yoksa bakın burada su deposu konumlamış. Altına şöyle çalı çırpı koymuş. Şöyle küçük kabaklar. Evet Harun Bey çiçekleri getirdi. Ne olacak neler. Ben gelirken apar topar öyle gelirken.
Hanıma, hanıma altını Meksika tutmaz değil mi bu?
Meksika petunyası yok mu bundan sizde?
Yok
Bizde öyle bir şey
Bunu
öyle şey yok.
yok.
mesela bir yere dikin.
Tutuyor mu böyle?
Yok ha.
Tutar tutar şöyle kesin. Buradan şey yapın tutar.
Çubuk yap, çubuk yapacağım.
Veya suya da koyarsanız da
He, çubuk o.
Çimlendiriyor.
köklenir.
Ha.
Çimleniyor yani.
Köklenir de öyle de deneyin. Öbür Ha şimdi bak onları çıkar.
Bunlar
Bunlar kelebek çalısı. Bu beyazı olanı. Bunu da böyle kesin bir yere sokun. Tutarsa tutar.
Hı.
Önemli değil yani çok.
Tuta tuta.
He, he.
Duvar kenarlarına.
Şu mor olan sümbül gibi yani şey böyle böyle açıyor bunlar.
He.
Yani böyle daha ilk açarken de büyük açarlar.
Hmm. Hmm.
Şu özel bir tür Lespedeza. Bakayım tutar mı? Bundan hiçbir yerde yok. Yani böyle satın almaya kalkarsanız. Bunu şöyle çelik yapın. Şöyle kesin. Böyle kesin.
Şimdi buradan keseceğiz, bu tarafını ekeceğiz.
Hmm.
Tabii buradan kes yine orayı.
Buradan keseceğiz, bu tarafını ekeceğiz.
Burada.
Hmm.
Böyle.
Oradan bir yere onları şey yap.
Annem yapar onları.
İnşallah şansına.
Bir, iki, üç, üç dal ekeceğim bunu. Üç.
A- anam elinden tutar ben söyleyeyim.
Evet. Öyle
Annem yapar onu öyle.
Çünkü,
çok güzel renkler.
<laughs> Tutuyor o çünkü çok seviyor.
çünkü tutar. Çünkü, hayır, o sevgiyle alakalı çünkü.
Farklı.
Evet.
Farklı. İnşallah olur.
Hı.
Ben hani tabii çıkarken aldım. Yani normalde önüme ne geldiyse arabanın yanında <laughs> kırıp kırıp.
Bakın şurada ağacın boyunda yıldız. Ağacın boyu iki metreye geçmiş. Bakayım teyzeme diyeceğim, eğer dipten bir rizom, bir patates olabilirse yıldızdan.
Onlar
He, ondan eğer şöyle dipten böyle olursa, yani küçük böyle bir küçük.
Güzel oluyor. Seneye oluyor onlar.
Seneye olur diyor ama diyor şimdi.
Şimdi, şimdi çünkü patatesinden bilmiyor ki çıkarmayalım.
Patates.
Ay tamam ya, boş ver, zaten yerim yok.
Patates.
<laughs> Heves ediyorum ama.
Bak sabah. Ay. Bak.
Görüyor musun kara lahana? Ama bu kara lahananın azmanı Harun.
Kara lahana. Bu kara lahananın
Göbeğini yerler orasını.
Ne yapacaksın, onu yiyeceğim mi yoksa?
göbeği yenir ha.
Ha yeni.
Koyalarda yerler ha.
Göbeği yenir. Biz köydeyken, ben Rizeliyim. Okula giderken açlıktan, tamam mı?
Ha öyle yerler.
Okula giderken açlıktan milletin bahçesine girer.
Alırsınız değil mi?
<laughs> Bunları kırar yerdik. Allah affetsin ya. <laughs> Herhalde yani.
Başkasının lahanalarını.
Ha
Allah Allah.
<laughs> Açlık insanı e, aç köpek e, fırın kapısı yıkar derler ya.
Ay Harun ya.
Biz de fırın kapısı yıkmadık. Milletin bahçesine daldık yani.
Ay neyse tamam.
E sen yenir.
Harun Bey evet soydu.
Bak şöyle.
Öyle değildi. Çakı bak aramadı bak, bıçak aramadı bak ne güzel.
Armut, armut gibi yiyor.
Çok güzel tadı var bunun, tamam mı?
Görüyor musun?
Yenir o yenir hakikaten.
Çok...
Bak o böyle sonrasını direkt çıkarsın, onun direklere soyup soyup bunlar da yenir.
Bak.
He.
Bu arabayla geliyor anne.
Arabadan geliyor böyle bir şey seviye.
Kim geliyor arabayla? Tamam.
Buraya gitmiyor. Buraya geliyor.
Tamam teyzeciğim, e, izleyicilerimize ne söylemek istersin?
Çok sağ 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 sağ.
Bir şey söylemek ister misin?
Ben ne söyleyeyim, ben bir şey söylemiyorum ya, ben niye anlarım ben bir şey.
Bir şey söylesin. Zaten çiçeklerim söyledi diyorsun değil mi?
Ha işte çiçekler söyledi bak, ne söyleyeyim ben.
Tamam teyzeciğim benim, çok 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 güzel teyzem ya. Şöyle alayım bir.
Nasıl görüyorsun değil mi?
Bak bu tam köy.
Harun kar karnını doyurdun şimdi lahanayla.
Nasipsiz dayak gelmez derler. Hayır, nasip denen şey böyle. Allah'ın köyüne geldik.
<laughs> Kalburcu köyüne geliyoruz. Burada
Amaç niye? Geldik kara lahananın göbeğini buldum. Onu yiyorum, tamam mı? <laughs>
baksana kimdi birisi, e, bir adam vardı. En çok sevdi. Çok zengin olursan e, ne istersin? Soğanın çok soğan alıp cücüğünü, cücüğünü yerim dermiş.
Cücüğü.
Bak işte gördün mü? Yok aman.
Yani he, e, gönül sevdiği sultan derler ya. Neyi seviyorsanız en kıymetli o.
Bakın güzel ya.
Ya
Aa helal olsun
Bak.
Evet şöyle güllere de şöyle
valla.
Boşuma diyoruz ya.
Olsun
bakarak.
gelmiş.
yedi.
Bakın kanaları da var ama şu anda çiçekleri yok.
Al birkaç tane de ye yani.
Aldı da al
Al.
Yok, bizim bahçede
Böyle.
bu bizim de
var da.
Var mı? Ha tamam.
Var var. Var var.
Hava sizin değil mi?
Var var.
Nereden geliyorlar senin yanında?
Nereden geliyorsunuz siz?
Teyzeciğime şöyle bakın.
Gel de buradan.
Harun azıcık çekil de şurayı biraz daha görülsün. Teyzem de orada dursun renkli renkli. Şöyle. Evet. Böyle şimdi dışarıdan bitireceğim arkadaşlar. Şu güllere de bir daha bakalım, bu güzellikleri tekrar görmüş olun.
Bana seviye çekin de buna. Seviye bak çek misafirini götürdü. Sen kalkarsın seviye değil mi?
Şunlar zambak.
Yiyorum zaten bak.
Var mı? Hadi gidelim. Kalk.
Zambak mı bu?
Beyaz mı açıyor bunlar?
Yok mor mor açar onlar da. Bunlar çok güzel açar.
Ha bak onlar kökünden oluyor.
Söküverin mi? Götür giderken ek bahçene varmış bahçe.
Çıkartamadım. Bir tane ver o zaman.
Peki ben çok öyle belli.
Aa bak çuha da var arkadaşlar. Bakın çuhalar.
He.
Çok güzel bunlar.
Mart çiçekleri. İşte birileri büyüyünce ötekilerini kapatıyor. Ezan çiçekleri de varmış burada, sarı.
Şimdi bunu bakıyorum, benim Campanula grandis mi bu? Ona ben bir tane teyzem sadece şöyle dal tutar, gerek yok.
Tamam hallederim.
Daha çiminle olması lazım da.
Yok yok, gerek böyle tutar.
Ya çok var bu da muhalle. Kadının kadının gönlü zengin ya.
Var işte kötü. Aa, verir
Allah'ım ya.
Yok yani, yok
o verir.
Ha.
yok, uğraşmasın dedim ben, bir tane koparsın versin yeter.
Şey yapma.
Ah muhalle. Onun için ne kadar büyük mutluluk biliyor musun?
Belki iki üç tane verir bir tutmaz. Bir öteki tutar.
Evet. Evet, evet tabii evet.
Hani yani. Biri tutmasa biri tutar.
Ah canım ama zahmet olacak ama sana.
O benim bu çiçekler her yere gidiyor. Bana tut.
Sen çeksene azıcık bizi bari.
Olmaz olmaz, ben veririm herkese, sen boş ver.
Çekeyim hadi. Hangisine basıyorduk? Şuna mı basıyorduk?
Basılı zaten çekiyor şu an.
Ha. Çekiyorum şu anda.
Teyzeciğim ben yapayım mı?
Yok yok ben yaparım.
Heh, neyse sahibi kimse.
Yani biliyor da.
Bak. Ne?
Çok çok gerek yok ha, bozma yerini.
Ya zaten onları sökeceğim, gülüm atacağım onlarını hep.
Niye?
İşte şöyle şunu atacağız. Hep burada duruyor.
Şey mi oluyor? Şöyle uzun oluyor da mor mu?
Böyle kakao. Açar.
O zaman be- benim kampanula <laughs> Neyse teyzemi, tamam teyze yeter.
Ben bunları hep bakmaz tutar.
Tamam yeter ama yeter.
Ha, gülüm temizleyeceğim böyle. Tam isteyen var ya da verecek.
Ha, tamam. Ha, ver ver sen bana yeter, bana fazla bunlar ya, yerim yok.
Ya onlar hepsi bir yere bir şey olmaz.
Onu altta değil işte. Neyse bir kenarına koy.
Olsun olsun, önemli değil.
Hepsi bir yere bir şey olmaz. Ha, ne kadar çok güzel.
Ya yıldızın ben dibinden isterdim ama o da şimdi olmaz.
Evet.
Kalsın, önemli.
Yıldız sen şimdi olsa çürür artık senin o.
Yok kalsın, doğru, tamam sonra şey yaparız.
Çürür o. Bak vereyim, bunu da vereyim
Bir dahaki
Ha, ha.
de çürür.
gelmeniz olursa
Yalnız bunlar yaprakları kuruyacak.
Nasip ya.
Bundan sonra kökünü sökeceğiz, koyacağız eve.
Aynen öyle.
Eve koyacağız. Patates gibi aynı o.
Yani onlara da zulmetmek oluyor bir yerde vakitsiz alındığı zaman.
Aynı patates gibi.
O yüzden Harun Bey sen çek o zaman, gel devam et.
Nereye?
Çok teşekkür ediyorum.
Oldu hadi güle güle, tanıştığımıza memnun olduk.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Gene gelin gene buyurun.
İnşallah bakalım. Videoyu en yakın zamanda yükleyeceğim.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Bugün pazar. Bugün olmazsa yarın inşallah.
İnşallah.
Bak durun diyor durun.
Teyzemi burada
Teyzem yine bir şey bulmuş. Anadolu insanı çok.
bir şey mi bulmuş?
Teyze, Ana, Anadolu insanı çok farklı ya.
Evet şöyle dışarıdan işte.
Ne kadar içten ya. Allah'ım ya.
Çok güzel ama bakın bakın arkadaşlar.
Şuraya ne kadar güzel ya.
Böyle dışarıdan fark ettim ben bunları.
Ya ya
Teyzem vereceğim mi dedi. Bir şey mi vereceğim dedi.
bir şey vereceğim diyor. Gönül güzelliğini görüyor musun bak. Gerçekten çok.
Ay yine söktü işte, bak yine söktü.
Bak seni sekti.
Ah teyzeciğim ya. Ya.
Gönül zenginliği çok ayrı bir olay ya.
Üzülüyorum, zahmet etmek istemiyorum. Ay teyzeciğim ya. Teyzem ya. Geleyim mi? Kapıya geleyim istersen. Buraya gelme, zahmet etme. Biraz durup da
Nasıl durduruluyor? Unuttum onu ben ya.
He, dur, dur ben bakayım.
Alttan mı?
Şöyle şuraya.
Sularsın ancak.
Ay canım benim.
Tut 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 şurası tut.
Bas, açtın mı?
Hmm.
Aç.
Bak Hah.
Tamam, kırm- Bir de şunu tamam.
O değişiyor bunlar. Almışız altından tomlarına ek ek.
Şöyle tohumlarından alayım. Yerim çok yok da böyle birilerine de veririz. Evet arkadaşlar, yakında olan elim ulaştığına veriyorum ama şöyle.
Ya teneke de koysun.
Bu arada kırmızı şeylerle de poz vermiş oldum.
Evet, evet. Ben çok çok güzel.
Hep güzelliklerle veriyorum ya.
Teyzem bir bak bakayım bana az bir şey.
Teyze şöyle poz vermiş olalım.
Bana bana bak bakayım beraber han yana. Evet, çok güzel ya maşallah.
Canım benim ya. Oo, canım benim.
Çok hoş.
Tamam yeter. Çok sağ olasın.
Hadi al.
Çok teşekkür ederim İnşallah.
Bir şey değil. Hadi bakalım. Güzel ek bunları senin.
Bunu
Bunu.
şundan bir tane alayım. Belki farklıdır.
Varsa kurusu. O tabi değişik.
Farklıdır.
Koyusu gibi.
Değil mi?
Ha.
Daha bir değişik değil mi? Bunu ayrı koyayım.
Şu tabi değişik. Bak daha çok soru.
He, o sarı. Tamam teyzem, çok güzel.
Bunlar böyle ek ek.
Dibine patates yapmış mı o?
Bunlar böyle tutarsa beni alan
Yapmış. Hı hı. Tamam teyzeciğim, çok sağ ol.
Beni alan hadi bakalım.
Hadi hadi o zaman.
Hadi Allah razı olsun. Videoyu yayınladığım zaman teyzeme de seyrettirin.
Tamam.
Tamam.
Haftaya buradayız zaten.
Muhal
Şey, e, yani bugün atmaya çalışacağım ama yarın olur kesin. Hı hı, yarın inşallah.
Haftaya yine geleceğiz.
İnşallah. Hadi bakalım.
kapatıyorum.
Hadi güle güle gidin bakalım.
Bas kapatma. Şöyle Harun arabaya koysun e, şeyleri. Dur teyze, teyzem gidiyor şimdi. Bir daha çekeyim dedim. Çiçeklere nasıl dönüp dönüp bakıyorsak teyzemi de öyle bir daha bir daha görüntüleyeyim dedim. Çok tatlı bir teyzemiz. Yüreğine, gönlüne sağlık Rabbim. Buradan e, büyük sabır versin diyoruz yine eşi için. Rabbim e, cennet bahçelerinde ağırlasın inşallah. Rabbim kendisine de hayırlı, e, uzun ömürler versin. Bu arada yıldızlar beyazlı, bir de sade e, tek renk olanı da var. Evet Sevinç Hanım, buradan size de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah bir daha Kalburcu'ya gelirsek sizi de görüntüleriz. Rabbim nasip ederse. Ben bugün evden çıktığımda böyle bir hani video çekerim diye asla düşünmedim. Başka bir sebeple bu taraflara gelmiştik. Şöyle buradan bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Böyle uzaktan gördüm ve yine buradan bitiriyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.